Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Seeok bizim videomuza yorum yapmıştı ve bizden klasik mezarlık oynamamızı istemişti. Bunun birçok videosunu çektim ancak videolarımız gerçekten çok sevildi. Bu yüzden bir yenisini daha çekmek istedim. İlk önce sizlere yorumu göstereyim. Arkadaşlar yorumlarda da bir tane arkadaşımız buz büyücüsüne değil yavru ejdere bas demişti güçlendirmeyi. Ben de yavru ejdere bastım. Bir de mezarlığa basalım. Şimdi bastım ama aklıma bir şey geldi. Ben şimdi dokuz bin kupada oynarsam bir önemi kalmayacak. Yani yenilsem de bir şey olmuyor. Yensem de bir şey olmuyor. Acaba mücadelede mi girsek maçlara? Bence mücadelede girelim. Benim şu an klasik mücadele var. Oraya gidelim bence arkadaşlar ya. Çünkü dokuz bin kupada yensek de bir şey olmuyor. Yenilsek de bir şey olmuyor. Ama turnuvaya gidersek bizim için daha güzel olur. Hem heyecanlı olur. Yenilirsek çünkü mağlubiyet alacağız. Bence böyle yapalım ya. Bakayım kaç şu an galibiyetliyim. altı galibiyetliyim. İyi. Hem karşımıza sağlam rakipler de gelir. Desteğimizi yapıştıralım. Bir tane evrimimiz varmış burada. Acaba bu desteden bir tane daha kartla evrim gelir mi? Neye evrim geliyorsa gelsin ama lütfen alan vuran bir kartla evrim gelmesin. Yani gerçekten muhafızlar oyuncusuyum. Bu sezon Cellat'a evrim gelmesi var ya, beni o kadar çok kötü etkiledi ki. Bir de şimdi evrim gelen karta güçlendirme de geliyor. Sezonluk güçlendirme. Evrimi açmayanlar bile sezonluk güçlendirmede olduğu için Cellat'ı destesine ekliyor. Yani o kadar zorlanıyorum ki. Yani bu sezon arkadaşlar şöyle bir iki bin üç yüz kurdele yapmaya çalışacağım. Yani sonucu belli olsa heyecanlı kalmaz. İnşallah iki bin üç yüz yapabiliriz. Ama yapamazsak da canımız sağ olsun. Bir sonraki sezonu artık. Sıralama videolarımız her zaman gelmeye devam edecek. Kasırga çeker mi ana kuleye bakayım? Yok. Ama denemiş olduk. En azından şu an tecrübeliyim. Bir daha böyle bir kasırga atmam. Şimdi madenci oynuyor. Arkadaşlar eğer kolay bir deste istiyorsanız madenci oynamayın. Çünkü madenci yetenek istiyor ve çok uğraştırıyor ya. Ya maçlarınız uzatmalara gider, çabuk maç kazanamazsınız. Bu yüzden madenci oynamayın. Pek bilgim yok ama buz büyücüsüne bence bir güçlendirme gelmiş. Çünkü aşırı güçlü. Yani eğer desteniz müsaitse destenizi buz büyücüsü almanızı öneriyorum. Şuraya bir zehir bırakalım. O fişekçi ölsün, bizim için yeterli. Tamam. Mezar taşını bırakalım. Çok güzel ya. Oradan bir sıkıntı çarpma marpma yok değil mi sende? Tamam, yokmuş şükür. Şimdi bakın buz büyücüsü çok güçlü. Kullanabilirsiniz. Bir de yani destenizde şu boss harita almayın. Neden biliyor musunuz? Aşırı güçlü. Kesin nerf yer. Eğer güçlendirme iksiriniz varsa kullanabilirsiniz. Ama para yatırmayın. Çünkü arkadaşlar çok güçlü. Buna nerf gelir, böyle kalmaz.
Şimdi Pekka'ya bu arada güçlendirme geliyor. Hak ediyordu. Ben zaten videolarda söylüyordum. Pekka'ya bir güçlendirme gelmesi lazım. Gelir diye de diyordum zaten. Korumalara da bir nerf geliyor. Ama yine korumalar kullanılır. Çok güzel bir kart. Şuraya mezar taşı bırakalım. Hasar yiyeceğiz. Arkadaşlar hiç strese gerek yok. Yani heyecana gerek yok. Çünkü mezarlık sonradan açılan bir deste. Ben şimdi kulemi kaybetmediğim için mutluyum. Ama şimdi rakipten farklı tarafa saldırmalıyım. Yani sağ kulemin canı da çok az kaldı. Bu yüzden sağdan saldırmayacağım. O benim sağ, ya sağdan saldırmayacağım diyorum. Rakip beni takmıyor ki, gene kartını atıyor. Mezarlığı basmamam için orada bana baskı yaptı. Güzel oynadı yani açıkçası. Yani hakkını vermek lazım. Güzel oynadı. Çünkü mezarlık atacağımı düşündü soldan. Ki atardım eğer baskı yapmasa. Tamam. Tomruğu çok kötü kullandı. <laughs> Bunun cezasını vermeliyiz şimdi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Cümleten ilk mezarlığımız. Mezarlık iyi vuruyor şu an. Çok güzel. Mezarlık harika. İşte arkadaşlar mezarlığın gücü buradan geliyor. Yani bir kez attım. Verdiğimiz hasara bakın. Bu yüzden mezarlık kullanan arkadaşlar sakın yani çok gerideyim falan demeyin. Gördüğünüz gibi bir atakta rakibinizi mahvedebiliyorsunuz. Sadece doğru zamanın gelmesini bekleyin. Mezarlık oynayan arkadaşlar. Şuraya yavru ejderha bırakalım. Şuraya barbar verli. Tamam, çok güzel. Harika savunuyoruz. Şu ana kadar hata yaptık mı derseniz hata yaptık. Orada kasırgayı yanlış kullandık. Ama hata yapınca agresif oynamayın. Hatanızı kabullenip normal oynayışınıza devam edin. Eğer hata yapınca aa ben hata yaptım agresif oynamalıyım derseniz arkadaşlar maçı kaybedersiniz. Bu yüzden hatanızı kabullenin ve oyuna oynamaya devam edin. Valkür'ü çok iyi yetiştirdik. Şuraya buz büyüsü atalım. Vurma fişekçi, tamam. Şuraya Barbar gerçekten sağlam oynuyoruz. Tamam. Şu an bir mezarlığa bakar gelmemiz. Bu yüzden herhangi bir agresifliğe gerek yok. Sadece bir mezarlığa bakar. Kaybedersek de bunu da videoya koyacağım arkadaşlar. Valkür artı hemen mezarlık yapalım. Önden durduracak mısın Valkür'ü? Yok. Durduramadı. Bir de zehir atalım. Çok güzel. Orada fişekçi gider mi? Fişekçi git oradan. Yok. Ama çok iyi hasar vurduk arkadaşlar. üç yüz elli sekiz kaldı. Şimdi şuraya buz büyüsünü bırakalım. Şimdi sağdan çok agresif oynayacak. Çünkü bayağı geriye düştü. Niye soldan fişekçiyi bıraktı anlamadım. Mezarlığı bırakalım. Çok geç attım madenciyi. Kasırgayı bırakalım ve bu maç bizde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok az saldırdım ama yerinde saldırdım. Mezarlık oynayan arkadaşlar yani benim gibi yapsın. Agresif oynamayın. Doğru zamanın ve doğru anın gelmesini bekleyin. Aynı SeeOk'un videolarda yaptığı gibi. Buradan da Seeok bizim videomuzu izliyorsa kendisine selamlar. Kendisi yıllardır severek takip ettiğim ve izlediğim bir YouTuber'dır. Ve gerçekten çok da iyi bir Clash Royale oyuncusudur. Şimdi arkadaşlar yedi galibiyete geliyoruz. Bundan sonraki rakiplerimiz daha güçlü olabilir. Bakalım rakibimizin kupası kaçmış?
yedi bin yedi yüz kırk bir. Arkadaşlar burada bırakmayacağım. Bir tane daha maça girelim. Bakalım şimdi karşımıza kim gelecek? Sağlam oyuncu gelir belki. Ya genellikle büyük mücadelede sağlam oyuncular geliyor da klasikte bilmiyorum karşımıza şu an kim gelecek. Vay, karşımıza dünya üç yüz otuz yedinci oyuncusu geldi. Adında Bilal var. Hemen şöyle bol şans diyeyim. Belki bizim bol şans dememizi bekliyordur. Türk bir arkadaşımız olabilir. O da bol şans dedikten sonra, yani dünkü videomuzda yaşadığımız travmayı yaşamayalım arkadaşlar. Dünkü videoda rakip iyi oyun dedi. Yani Türk müydü bilmiyorum ama ben de bol şans dedim. Sonra o iyi oyun dedi. Bir daha bol şans demedi. O zaman dedim ki herhalde berabere bitirmek istiyor. Çünkü bol şans demedi. Saldım kulelerimi. Ama ben onun kulesini almaya çalışınca da o bana kulelerini salmadı. Ve bu şekilde maçı kaybetmiş olduk. Şimdi sıralama oyuncusu var karşımızda. Dünya üç yüzüncüsü. Full odak oynamalıyız. Hem mezarlık oynayan arkadaşlarımız bu maçı izlesin. Çünkü şu an karşımıza kötü bir oyuncu yok. Bakın mezar taşını öyle bıraktım ki Mega Minyon iskeletlere vursun. Görüyorsunuz değil mi? Şu an iyi bir mezar taşı kullanımı oldu. Şimdi yavru ejderimizin önde yakalanmasını istemiyorum. Bu yüzden onu desteklemeye çalışacağım. İnşallah kule görmez. Kule görürse destek yapacağız. Kule görmedi değil mi? Yok, görmüş ama tamam, desteğimizi yaptık zaten buz büyüsüyle. Arkadaşlar toplu yerlere zehir atabilirsiniz. Şu an kasırgayı atayım mı diye bir tereddütte kaldım ama gerek yok. Zaten zehir tek başına yetti. Yani gördüğünüz gibi zehiri her zaman böyle atakta kullanmayın. Defansta da kullanabilirsiniz. Gerçekten işinizi var ya o kadar çok kolaylaştırıyor ki. Şimdi mezarlık burada atılmaz arkadaşlar. Tekrardan defansa atmalıyız. Şimdi dünya sıralaması oyuncusu olduğu için yani biz anti bile olsak bu tarz oyuncular eşleşmeye göre oynuyor. Yani biz kötü oynarsak yüzde yüz kaybederiz. Çünkü yani yedi bin, az önceki gibi yedi bin kupalı birisi değil bu. Yani dünya üç yüzüncüsü olduğu için arkadaşlar full konsantre oynamalıyız. Evet, orada yavru ejderimi tuttu. Mezarlık atmamın sebebi tazının arkasını süsleyemesin. Ve mezarlık da iyi vurdu. Ve şimdi tazının arkasını süsleyemeyecek. Buz büyüsü indirsin. Balon benim için sıkıntı değil ya. Çünkü elimde buz büyücüsü var, kasırga var, zehir var, yavru ejderha var. Yani balonun benim kuleme vurması çok düşük bir ihtimal. Vurursa bilin ki bu bizim hatamızdır. Hemen buz büyücüsünü bırakalım. Çok güzel. Zehir yine harika indirdi ya. Ama arkadaşlar şöyle bir olay var şu an. Bizim kesinlikle soldan saldırmamız lazım. <laughs> Vay be. İşte arkadaşlar ikimiz de Dünya sıralaması oyuncusu olduğumuz için arkadaşlar az çok hamlelerimizi tahmin edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi orada mezarlık basmamam için mezar taşı bıraktı ama ben gene arkadaşlar orada mezarlığı basacağım. Çünkü zehir de basacağım ve mezar taşından çıkan iskeletler bize hasar vuramayacak. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu eşleşmeyi kazanan biz olduk. Antiydik. Yani bunu kabul ediyorum. Antiydik ama dediğim gibi karşımızda dünya üç yüzüncüsü var. Eğer eşleşmeye göre oynamazsak, gelişi güzel mezarlık atıp, gelişi güzel yavru ejderha, gelişi güzel buz büyüsü atarsak arkadaşlar maçı kaybederiz. Yani olduğu gibi olması gerektiği gibi oynamalıyız. Artık son hamlelerini yapıyor rakibimiz. Ama güzel oyundu. Pek de yapabileceği bir şey yoktu, kabul edeyim. Maç bizdeydi. Biz de olması gerektiği gibi oynadık ve maçı kazandık. Tamam. Balon vurur mu? Yok, vurmadı, tamam. Artık mezarlık orada bizi galibiyete ulaştırsın. Biz de iyi diyelim. İnşallah mücadeleyi bitirir kendisi de. Türk mü bilmiyorum ama bir klana gidip bakalım isterseniz. Türkiye konumumu merak ettim. Belki de gurbetçi de olabilir, bilmiyorum. Güzel ve eğlenceli bir maçtı. Bu şekilde sekiz galibiyete ulaşıyoruz. Bakalım rakibin profili nasılmış? Dünyada üç yüz otuz yedinciliği var. İsmi Bilal. Yani Türk olmama ihtimali daha yüksek. Ama tabii ki de yani bu tarz isimler görünce ne olur ne olmaz hemen bol şans diyorum. Türkse arkadaşlar, çünkü bizim bol şans dememizi bekleyebilir. Yani güzel bir derecesi var. üç yüz otuz yedi. Güzel de bir maç çıkardık beraber. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.